Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeklerinize böyle güzel renk katacak, e, keyifli keyifli yemenizi sağlayacak e, kremalı mantarlı tavuk yapacağız. Normal bildiğimiz böyle e, mantar sote tarzında değil de daha şinitsel tarzında kesilen tavuklarla güzel güzel bir lezzet yakalayacağız. E, hemen tarifimi çok hızlı şekilde başlıyorum. Burada iki adet tavuk göğsüm var. Şimdi bunları şöyle bir tane göğüsü alıyorum. Şöyle çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde bıçakla uzun uzun kesiyorum. Şöyle hemen kalınlığını size göstereyim. Şu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Burada alttaki bayağı ince oldu. Şunun üst kısımlarını biraz incelteceğim. Bunları da hemen kabıma alıyorum. Şöyle. Burada zaten e, tavuğu hazırlarken, temizlerken çıkan parça vardı. Onlar duruyorlar. Yine aynı işlemi yapıyorum. Evet. Şöyle parçalara ayırdım. Hemen buraya kabıma alıyorum. Evet, artık kameramın açısını biraz daha yukarı doğru kaldırdım. Ee, daha rahat e, hazırlanış sürecini görelim diye. İlk yapacağım şeyden başlıyorum. Hemen burada bir paket kremam var. Bir karıştırayım bunu. Şimdi bundan bir yemek kaşığı tavuğuma ekliyorum. Burada vegetam var. Burada dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben evimdeki baharatlardan koyuyorum içerisine. Ama tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Kajun baharatım var. Artık hemen hemen her tarifimde görüyorsunuz. Bunu ekliyorum. Biraz taze karabiber, tuz, şöyle ve şöyle bir yemek kaşığı gibi un ekliyorum. Şimdi bunları güzelce tavuklarıma yedireceğim. Dilerseniz elinizle yoğurarak da yapabilirsiniz. İyice karışmasını sağlayın bütün malzemelerin. Çünkü içerisinde baharat olduğu için önemli bu işlem. Zaten gördüğünüz gibi hemen çok rahat karışıyorlar. Evet.
Şimdi bu şekilde biraz bunları bekleteceğim. Daha sonra e, pişireceğimiz kabı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarım soslarıyla orada beklerken ben de mantarlarımı şöyle dörde bölüyorum. Dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Ben böyle dörde bölünce daha şık göründüğünü <laughs> düşünüyorum. Dilerseniz istiridye mantarı da kullanabilirsiniz burada. Aslında benim bu tarifte istiridye mantarı daha çok hoşuma gidiyor ama bulamadığımız için normal kültür mantarıyla yapmayı istedim bugün. Şöyle. Yaptığım tek işlem mantarları dörde bölüyorum. Burada mantarlarda çok bir ölçü vermiyorum çünkü e, damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz e, bir ürün bu tarifte. Çünkü bazen çok mantar çok daha güzel olabiliyor. E, şimdi hemen yavaş yavaş ocağa geçip güzelce tavuklarımızı kızartacağız. Evet, artık gördüğünüz gibi tereyağım eridi, böyle güzelce kızmaya başladı. Şimdi hemen komple sos sürülmüş tavuklarımı şu şekilde koyuyorum. Koymadan hemen önce de altını kıstım bu arada. Çok hızlı pişmesinler diye. Şöyle. Arada küçük parçalarım var. Onları da aralara koyuyorum. Şimdi altını açıyorum. Güzelce kızarmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, ikinci partileri koydum. Şurada elimi yakmadan göstereyim. İlk kızarttıklarım var, görüyorsunuz. Onlar kenarda duruyor kabın içerisinde. Şimdi bunları da kızartacağım güzelce. Ee, biraz önce gösterdiğim gibi çok fazla böyle nar gibi kızartmayacağım. Çünkü kremayla da biraz pişeceği için çok böyle dağılsın istemiyorum. Şimdi bunlar da tekrar kızaracak. Daha sonra mantarları pişirip kremayla buluşturacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz artık komple çevirdim. Güzelce kızarttım. Şimdi bunları da yavaş yavaş almaya başlıyorum. Ocağımın altı en kısıkta.
Şöyle güzelce süzdüm. Bu biraz daha kalabilir. Şimdi yapacağım şey, yanlarda hem tavuktan kalan hem de tereyağından kalan böyle yanıklar var, görüyorsunuz. Bir peçete yardımıyla şöyle toparlayacağım. Hemen zaten geliyor peçeteye, görüyorsunuz. Şimdi mantar kızartacağım için onların da yanmasını istemiyorum. Şöyle bunu da kenara alayım. Şurada kalanları da toparlayayım. Yan duvarları da iyice alıyorum. Çünkü tavuklarım oraya da değecek. Şimdi hazırladığım biraz önce mantarları şöyle atıyorum. Tavuğumu artık alabilirim. Şimdi mantarların altını en yükseğe alıyorum. Hiç kararmadan beyaz şekilde pişsinler diye. Ve aynı şekilde karıştırarak bunları güzelce soteleyeceğim. Mantar çok hızlı pişen bir yiyecek. O yüzden altı açık olduğu için de hız, yani karıştırırsanız sık sık yanmasını engellersiniz. Görüyorsunuz yağ neredeyse komple çekti. Evet arkadaşlar, mantarlarım güzelce hiç rengini karartmadan gördüğünüz gibi sotelendi. Şimdi yapacağım şey, tavuklarımı bu şekilde alıyorum. Şöyle mantarları tavukların üstüne atıyorum.
Şöyle güzelce bütün tavuklarımı diziyorum. Mantarları şu şekilde tavukların üzerine dağıtıyorum. Evet. Şimdi burada tabağımda kalan suyum var, görüyorsunuz tavuklardan. Onları da böyle üzerine döküyorum. Bir de çok az su ekleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi yapacağım işlem, üzerine böyle bir tuz gezdiriyorum. Çünkü mantarlara hiç tuz atmamıştım. Ve artık herhalde bu yemeğin en güzel yanı kreması. Güzelce sıyırıyorum. Hemen zaten ısıyı görünce yayılmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Şuradaki suyundan biraz kremayı alacağım. Evet arkadaşlar. Dilerseniz buna böyle biraz e, köri ekleyebilirsiniz, zerdeçal ekleyebilirsiniz ve ben şöyle son dokunuş bir sarımsak tozu ekliyorum. Normalde bu zorunlu değil ama siz bilirsiniz. Altını en kısa aldım. Ağzını kapatıp güzelce böyle, e, kremasını çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir iki üç dakikadır ağzı kapalı şekilde pişiyordu. Şimdi güzelce ağzını açtım. Böyle bir dört beş dakika daha pişirip daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, artık yemeğimiz pişti. Şimdi servis tabağına alıyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle dumanlar üzerinde sıcak sıcak, e, bol mantarlı, bol kremalı güzel bir yemek oldu. E, ben bunu, e, renklendirmek ve tatlandırmak için şöyle üzerine güzelce maydanoz döküyorum. Dilerseniz yeşil soğan da dökebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yeşil soğanı hatta pişme aşamasında dahil edebilirsiniz. Çok çok lezzetli oluyor. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.